Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz kapakta gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, şimdi o oy vereceğiz galiba turlara bakalım. Ben bunu seçiyorum. Arkadaşlar seçerken hemen gitmesi. Yani arkadaşlar şimdi oyun başladı. Acaba ne çıkacağız? Ya masum çıktık arkadaşlar ya. Ne şanssızlık bizim şansımızda. Bak katil olma şansım beş diyor. Arkadaşlar ben güzel bir gizlenme yerine gidiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası gizlenme alanı. Burada beni bulabileceklerini sanmıyorum. Arkadaşlar beni burada zor buluyorlar. Geliyor katil. Arkadaşlar hero olmak istiyorum. Bir tane erkek noob. Yok kızdı ya. Arkadaşlar katil bulamadım ya.
Arkadaşlar gördünüz mü? İkili combo yaptı. Ben o kız sandım, o kız değilmiş. Arkadaşlar videomuzun yavaştan sonumuza geldik. İyi bir hero olduk. Az kalsın ölüyor, e, az kalsın öldürüyorduk ama öldüremedik. Zaten öldürsek de yanlış kişiyi öldürecekmişiz. Neyse, görüşürüz.